Son 3 yılda en büyük değişimi yaşayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Değişimin adresi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bu mücadele sıradan bir mücadele değildir. Bu kavga sıradan bir kavga değildir. Bu kavga demokrasi kavgasıdır. Bu kavga cumhuriyet kavgasıdır. Bu kavga özgürlük kavgasıdır. Polisleriyle üstümüze geliyorlar. Yılmayacağız. Valileriyle üstümüze geliyorlar. Yılmayacağız. Kiminle gelirlerse gelsinler yılmayacağız. Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Zaman zaman şunu duyarsınız. Efendim şu Cumhuriyet Halk Partisi de hiç muhalefet etmiyor. Efendim bir muhalefet boşluğu var. Şu CHP muhalefet etse belki böyle bir şey olmaz. Köstebek denen bir bakan var. Önceden arama yapılacağını haber veren bir bakan. Deniz Feneri davasında. Bu bakanı ortaya kim çıkardı? Cumhuriyet Halk Partisi çıkardı. Pozantı ve Şakran cezaevlerinde küçücük çocuklara tecavüz ediyorlardı. Olayı ortaya çıkaran kim? Cumhuriyet Halk Partisi. Sen bir güne bir gün kalemini eline alıp veya televizyon ekranlarına çıkıp ya şu Cumhuriyet Halk Partisi olmasaydı o çocuklar kurtarılamazdı dedin mi? Demedin. Diyemezler. Spordan sorumlu bakan yolsuzluk dosyasını parlamentonun gündemine getirdik. Yolsuzluk yapan bir bakanın arkasında duran kalem kalkıp bize ders veriyor. CHP muhalefet yapamıyor diye. Sen eğer yolsuzluk yapan bakanı hala koruyup CHP muhalefet yapamıyor diyorsan kusura bakma. Biz de seni adam yerine koymayız. Sen çiftçinin sorununu hiç merak ettin mi? Üreticinin sorununu merak ettin mi? Onunla oturup bir arada konuştun mu? Bir çayını kahvesini içtin mi? Mazotun hangi fiyattan olduğunu, gübrenin kaça satıldığını hiç sordun mu? Sormazlar. Bilmezler. Neden? Boğazdaki köşklerinde otururlar. Bakmayın siz öyle AKP yanlılığına, Erdoğan'ın yanında böyle kalem gibi durmalarına. Onlar ayrıca gizli gizli oturur Boğaz sırtlarında, viskilerini de yudumlarlar. Akşam olur, ya şu CHP efendim hiç muhalefet yapmasını bilmiyor derler. Bakın televizyon ekranlarına çıkıyorlar yandaş medyadan. Sabah akşam bir tek şey var. Cumhuriyet Halk Partisi. Nasıl kötüleriz?
Sanki biz iktidar, AKP muhalefet. Neden? Çünkü AKP'yi eleştirmeye güçleri yetmiyor. Ama benim bildiğim aydın, özgürlüğü ve demokrasiyi bedeli ne olursa olsun savunan adamdır. Aydın budur. Biz köklerimizi nereden aldığımızı biliyoruz. Gelecekte neyi hedeflediğimizi de çok iyi biliyoruz. Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndan geldik, yönümüzü çağdaş uygarlığa çevirdik. Orta Doğu'nun bataklığına değil. Yüzümüz ve yönümüz her zaman aydınlıktan yana oldu. Aydınlık günler bizim olsun. Ülkemizin olsun. Hiç kimseyi ötekileştirmeden huzur ve barış içinde yaşayan bir toplum olalım. Ve ayağa kalkalım. Ve huzurlu bir Türkiye olalım.